Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfak Perisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hepsi 10 dakika zamanınızı alacak çok pratik bir kahvaltılık tarifim var. Malzemeleri çok az. İsterseniz hemen yapımına geçelim. 2 adet yumurta, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 kase beyaz peynir, yarım su bardağı yoğurt, 1 tutam dereotu, 1 paket kabartma tozu. Malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Ardından 1 su bardağı unu kabımıza döküyoruz. Ben birazcık da kaşar peyniri eklemek istedim. Siz katmayabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tavamızı kızdırdık. Birazcık sıvı yağ döküyorum. Yaptığım karışımın yarısını tavaya döküyorum. Yarısını bir, yarısını bir pişireceğim arkadaşlar. Kısık ateşte yavaş yavaş kızarmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti, çok güzel oldular. Denemek isteyen herkese tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun, iyi geceler.